Sağ olun, sağ olun. Çok muhterem Sivaslılar, aziz kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin milli irade olarak en önemli kararının oluşacağı yirmi sekiz Mayıs gününden evvel sizlerle beraber olmaktan, bazı düşüncelerimizi sizlerle paylaşmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Muhterem Sivaslılar, aziz kardeşlerim, hepinizin hatırlayacağı gibi yüz altı gün önce, yani altı Şubat günü ülkemiz Kahramanmaraş, Elbistan ve Pazarcık ilçeleri merkez olmak üzere on bir ili kapsayan on dört milyon nüfusun yaşadığı bir bölgemizde asrın felaketi olarak nitelendirilen büyük bir deprem felaketini birlikte yaşadık. Böyle bir dönem içerisinde elli bini aşkın vatan evladımız, şehidimiz oldu. yüz on bini aşkın insanımız yaralı oldu. Acılar içerisinde enkazlardan çıkarılanlarla beraber Türkiye'nin birçok hastanelerine disiplinli bir şekilde sevk edilerek hayati tehlikeden arındırmak için çaba gösterildi. İşte böyle bir ortamda Türkiye dünyada yaşanmamış bir sıkıntı içerisinde bulunuyoruz. Bunu aşmak lazımdı. Nasıl aşılabilir diye düşünüldüğünde Türk milletinin mevcudiyeti, Türk devletinin gücü böyle büyük felaketleri aşma yok nokta konusunda kazandığı tecrübelerle en kısa zamanda bu deprem bölgemizde meseleye hükmetti ve yönetimdeki kararlılıkla Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin tüm unsurları harekete geçerek valisinden kaymakamına, bürokratından polisine, Mehmetçiğine, her konudaki sorumlu insanlarımız milletimizle beraber olarak büyük bir gayretin içerisine girdiler. Böyle bir konuyu istismar etmek her zaman mümkündür. Her şeyi yerine getirmediğini iddia etmek en alçakça iftiralardır. Bunlar geçmiş dönemlerde de yaşanmıştır. Şimdi de yaşıyoruz. Ama yapılması gerekenlerden Türkiye çok büyük tecrübe kazandığı için böyle azgın bir felaketin yaşandığı bir dönemde dünyada örneği görülmeyen bir gayretle çalışmalar sürdürülmüştür. Neler yapılmıştır? Vatan evlatlarımız, şehitlerimiz toprağa verilmiştir. Yaralılar hastanelere sevk edilmiştir. Enkazlar kaldırılmıştır. Beslenme ihtiyacı giderilmiştir. Barınmayla alakalı olarak önce çadırlar sonra konteynerlerle o soğuk geceler aşılması için gayret gösterilmiştir. Yani aziz Sivaslılar, milletçe buraya her türlü elinizi uzattınız. Neyiniz var, neyiniz yok bu bölgeye aktardınız. Yeter ki bu milletimiz mutlu olsun, huzurlu olsun, güven içerisinde yaşasın diye. Ve her türlü felaketi de aşmak için çaba gösterdiniz. İşte böyle bir ortamda çok titiz ve dikkatli olmak durumundayız değerli Sivaslılar. Özellikle şunları belirtmek isterim. Böyle bir dönemi yaşarken Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi en kısa süre içerisinde konuya yaklaşmakla beraber Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetiminde değerli dava arkadaşları veya bürokrasideki yardımcılarıyla konunun üzerine kararlılıkla gitti ve netice itibariyle yüz altı gün içerisinde dünyada örneği görülmeyen bir başarı sağlanmış oldu. Bu başarıyı küçümsemek doğru değildir.
Bu başarıları siyaseten yok farz etmek doğru değildir. Bu başarıları fitne fesatla küçük göstermek doğru değildir. Bunları yapanları takdir etmek dururken iftiralar niye yapılıyor? O sebepten dolayı bu konular üzerinde hangi partiden olursanız olunuz, bu memleketin evladıysanız böyle kritik günlerde, ani felaketlerin yaşandığı yerde birbirimize dayanışma içerisinde olmak, kardeşçe sorunlar için çaba göstermek dururken bunlar neden olmuyor, devlet nerede, şunlar yapılmıyor demenin hiçbir manası yoktur. Halbuki gereken yapılıyordur ve hala da devam ediyor. Böyle bir dönemi yaşarken bütün hizmetler insanlarımıza kısa süre içerisinde ulaşılarak Türkiye bir normalleşme sürecine doğru girmeye başlamıştır. Yani bir başka deyişle Türkiye'de yeni bir hayat, yeni bir Türkiye, yeni bir dayanışma örneği görülmüştür. Bunun devamı lazımdır. Böyle dönem içerisinde depremin ötesinde de seller, yangınlar, Covid'ler, buna benzer salgın hastalıklar birçoğu da yaşanmıştır. Ama bütün bunlara rağmen önemli kararlar alınarak bunların üzerinden aşama aşama gidilmiştir, gelinmiştir. İşte böyle bir dönemde aziz Sivaslılar, dikkatinize sunmak için söylüyorum. Türkiye'de bin dokuz yüz kırk altıda çok partili demokrasiye geçilmiştir. O günden bugüne geçen yetmiş küsür yıllık dönem içerisinde on yedi koalisyon hükümeti kurulmuş. Koalisyon hükümetleri kısa ömürlü olmuş. beş altı tane tek başına siyasi partilerin iktidarı görülmüş. Fakat Türkiye'nin hiçbir sosyal, ekonomik sorunları çözülemediği gibi Türkiye'nin başına musallat olan iç ve dış güçlere karşı da milletçe durulması başarılamamıştır. Yani bunu söylerken şunu ifade etmek istiyorum. Parlamenter sisteme tekrar dönelim diye mevcut sistemin uygulanışını eleştirenlere sesliyorum. Bu kadar ağır bir felaketin yaşandığı bir dönemde Şu an için kalkıp on yedi defa koalisyon hükümeti kurulmuş, hepsinin ömrü bir yıl iki yıl olmuş. Böyle bir yapıyla mı bu sorunların altından kalkılabilecekti? E şimdi bunun bir örneğini hep beraber görüyoruz. Aziz Sivaslılar, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ikinci dönem seçimlerini yaşarken bazı siyasi partiler bir araya geldiler. Kimisi ittifak kurdu, kimisi başka yollara tevessül etti ve netice itibariyle altılı bir masa oluşturdular. Bu altılı masa bir buçuk yıl toplandı. Bir tane Cumhurbaşkanı adayı belirlemekte başarılı olamadı. Sonunda bir isim üzerinde mutabakata vardıklarını söylediler. Ama masa alttan üstten çatladı. Bir takım P K K terör örgütünün uzantılarıyla da bir arada yeni yeni sunni masalar oluşturmaya çalıştılar. Şimdi Sivaslılara soruyorum. Bir buçuk yıl bir araya geldiniz. Her akşam bir yemek yediniz. Yediğiniz yemeklerde ne yediğinizi millete söylemediniz. Ama milletin karşısına geçip yalan dolanla ortalığı karıştırıp patatesten, soğandan, efendim domatesten bahsedip pahalılıkları istismar ettiniz. Ama netice itibariyle bir tane adayı bulamadınız. En sonunda bir karara vardınız. Bugün o adayla Türkiye'de on dört Mayıs'ta yarışa giriyorsunuz. Şimdi soruyorum. Bu yedi tane partiden oluşan, yarın mecliste nasıl te- temsil edileceği belli olmayan, yönetimde istikrar yerine paydaşlar üreterek makamlar dağıtanlarla Türkiye'nin bugünkü ekonomik sıkıntılarını aşmak mümkün gözükmüyor. Öyleyse beş yıl uygulamasıyla başarılı olmuş olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin devamını sağlamak lazımdır. Bunu sağlayabilmek için de başarılı olduğuna inandığımız bu yönetimin devamını yaparken onun lideri olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanı yapmanın gayret içerisinde olmalıyız.
Ve bugün o başarılıyor. Böyle bir dönem içerisinde biraz evvel söylediğim önemli felaketlerin temelini teşkil eden meseleler yavaş yavaş çözülürken artık beslenme, barınma, konut yapımı hızlanmışken köy evleri normal bir insanın hayatı yaşayacağı güzellikte villalara benzer bir yapıya kavuşturulurken kalkıp da Türkiye'yi yediye bölmek, yedi tane Cumhurbaşkanı yardımcısıyla ortalığı çarçur etmenin manası var mıdır? Bunu gerçekleştirmeye düşünmek, Türkiye'yi felakete sürüklemek, geriye götürmek için iç ve dış unsurların büyük bir oyunu olarak görmek lazımdır. Bu oyun bozulmalıdır. Onun için beş yıl Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ülke yönetilirken, çok şeyler yapılmışken, hala da yapılmaya devam edilirken bundan vazgeçip kargaşaya, kaosa, krize sürüklemek sizce vatanseverlik midir? Bunun için Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin devamı şarttır aziz Sivaslılar. Bu partiler üstü bir mesele haline gelmiştir. Bugün nelerin yapıldığını biliyorsunuz. Bu yapılanları, bu başarıları ortadan kaldırmak doğru bir yaklaşım değildir. Onun için yarıda bırakmamak lazım. Neleri yarıda bırakmamak lazım? İstikrarı yarıda bırakmamak lazım. Ülkede istikrarı bozacak davranışlara iltifat etmemek lazım. İstikrar devam etsin, Türkiye büyüsün demek lazım. Türkiye sosyal ve ekonomik sorunlarını çöze çöze dünyanın en güçlü ülkeleri haline getirmek lazım. Şu an için on dört Mayıs seçimleri oldu. Önemli işaretler milletçe verildi. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini bu aziz millet, bu aziz Sivaslılar onayladı. Cumhurbaşkanı olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a gönlünden geçtiği gibi milli iradenin on dokuz kırk dokuzuyla gerekli desteği verdi. Şimdi Bu destekler, bu onayları ortadan kaldırmak doğru bir şey olabilir mi? Şimdi kalkıp mecliste Cumhur İttifakı'nın yüz yirmi üç milletvekiliyle denge ve denetim gücünü de meclise taşımış olan Cumhur İttifakı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini bir ayağı eksik bırakılabilir mi? Madem ki Cumhurbaşkanlığı İttifakı'yla mecliste devletin den-, denetim ve dengesini sağlayan yüz yirmi üç milletvekiliyle bir çoğunluk varsa o çoğunluğa uyumlu güçlü bir iktidara da ihtiyaç var demektir. İşte güçlü bir iktidarın adı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. O zaman yola devam demek lazım değil midir? Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bugüne kadar başardın, yine başarmalısın, başarmaya mecbursun demek lazım değil midir? Onun için bir başka başarılan konu yönetimle mecliste arasındaki uyumun ve dengenin kurulmuş olmasıdır. O sebeple on dört Mayıs'tan sonra yapılacak olan yirmi sekiz Mayıs günü seçimlerde meclisteki uyuma uygun siyasi dengeyi kurmak için de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini mutlaka devam ettirmek gerekmektedir. Bunu yapmak için de seçimlerde artık metrelerle kalkmış oy kullanma yerine iki tane resmin bulunduğu oy pusulasıyla yirmi sekiz Mayıs'ta sandığa gitmek gerekiyor. Böyle bir gidişte, yürüyüşte Türkiye'yi yeni bir yüzyılın eşiğine taşıyacak olan bu kutlu yürüyüşü yarıda bırakmamak için birinci görevimiz dün olduğu gibi bugün fazlasıyla sandığa gitmek için kararlı olmak lazımdır. Sandığa gitmeye söz veriyor musunuz? Sandığa vardığınız vakit çarşaf çarşaf liste yerine geleceği perçinleyecek mührü elinize aldığında Türkiye'yi lider bir ülke, yeni bir yüzyılı mührünü vuracak Sayın Recep Tayyip Erdoğan diyecek misiniz?
O zaman Türkiye'nin önünü açıyorsunuz. Türkiye'ye yola devam diyorsunuz. Yarıda kalmış ne varsa Sayın Recep Tayyip Erdoğan devam et diyorsun. Bunu dün sen çö yaptın, bugün yapıyorsun, gelecekte de senin yapacağın anlaşılıyor. Başkalarıyla bu şey olmaz. Hele hele birbirlerine düşmüş, Türkiye'ye hakaret eden, Türkiye'yi her zaman küçük gösteren bir de moda oldu. Şunu şunu yapacağım nokta. Ne demek nokta? Noktanın ötesi ne? Niye söyleyemiyorsun? Nokta dediğin adını söylüyorsun. Yani diyorsan ki ben adayım, Kemal Kılıçdaroğlu da aday olarak ismimi kullanıyorum, nokta. Peki noktadan sonraki Kemal Kılıçdaroğlu kim? Ne yapacak bu noktadan sonraki Kemal Kılıçdaroğlu? Bu noktanın ünlemi var ama noktalı virgülü yok. Nokta var demek, ünlemi de beraber getirmek demektir. Ünlem yukarıdan bir çizgi, yedi tane var. Altılı masanın üzerine ilave edilmiş yerin altı üstü de var. Bir de altta bir nokta var. Yedi noktanın içerisinde mecliste bir sürü parti var. Ama nokta sadece ve sadece Kemal Kılıçdaroğlu. Onun için Kemal Kılıçdaroğlu milletin huzuruna çıktığında ne yapacağını anlat. Nasıl yapacağını anlat. Anlatamıyorsan kendini kurtarmak için noktaya saklanma. Noktanın altına gizlenme. Hiç olmazsa iki günde televizyona çıktığın zaman bu milletle alay etme. Ben şunları şunları yapacağım. Ne yapacaksın? Evlerden para almayacağım. Bilmem nereden ne şunu yapacağım. Öbür taraftan yalan dolan, fasulye nohut, bundan bahsediyorsun. Son cümlen ne? Nokta. Noktalı siyaset olmaz. Noktalı siyaset yerine yönetimde kararlı olmak lazımdır. Kararlı olmak için de tecrübeli bir lidere ihtiyaç vardır. Tecrübeli lider ise yirmi bir yıldan beri ülkede ama son beş yıldan beri de yepyeni bir sistemle köklü bir reformu yapan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'da.
O sebepten dolayı aziz Sivaslılar, şimdi kalkmışsınız, burada aldığım bilgiye göre son, son dönem içerisinde Sivas Sayın Cumhurbaşkanımıza yüzde yetmiş oranında bir oy vermişsiniz. Bu çok güzel bir işarettir. dört Eylül'e yakışır. Mandacılığa hayır diyen Sivas'a yakışır bir karardır bu. Ama bununla da yetinmemek lazım. Ne yapmak lazım? Bunu daha iyi bir noktaya taşımak lazım. İşte onun için de cebimde taşıyorum. Yeni yüzyılda yüz oy diyorum. Yeni yüzyılda yüz oy demek yetmişi yüze çıkarmak demektir. Bizim Adana'da laf içerisinde söylenir. Laf gelir öyle bir yerde denir ki karada yüz, havada yüz, denizde yüz. Pekala yirmi sekiz Mayıs'ta Sivas'ta niye yüz demeyelim? Diyecek misiniz? Sandığa gidecek misiniz? Yüz diyerek Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı yapacak mısınız? İkinci kez yapacak mısınız? on üç, on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak mı? yirmi sekiz Mayıs'ta bu zaferi yirmi dokuzdaki fethin eşiği olarak kabul edip yeni bir çağın, önemli bir yüzyılın eşiği olacak mısınız? Buna katkı sağlayacak mısınız? Şimdi Sivas'tan anlaşıldı. Mandayı reddediyorsunuz, himayeyi reddediyorsunuz, milli iradede buluşuyorsunuz. Milli iradenin adı Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi. Lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyor. Allah'a emanet edin diyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.